Merhaba. Bugün keklik yakalamak için ağ yapacağız. Misina. Bir ölçü, kafama göre bir ölçü aldım ben. Şöyle. Hatta biraz daha uzun kesebilirim, bağlama payda olsun. Şöyle. Şimdi şöyle bükeceğiz. Dışa doğru. Şunu içinden geçireceğiz. Pırtmaması için çakmakla yakacağız uç tarafı. Birkaç saniye bekleyecek soğuması için. Şöyle. Bunu tekrar iç taraftan içe geçireceğiz. Şu şekil, yaklaşır mısın biraz? Şu şekil, tekrar baştan alayım. Dışa aldık. İçten geçirdik. Tekrar içe koydum ve alttan şeyi çekmeye başladım. İpi şu şekil sıktığımda halka oluşmuş oluyor. Misinadan keklik yakalamak için nasıl çalıştığını da şey yapalım. Şu şekil. Kimisi bunu çubuklara böyle bağlıyor. Keklik şöyle geldiğinde şu şekil yakalanıyor. Orayı gösterebildin mi? Bir saniye. Bir daha yapayım. Halkayı geçirdiniz. Keklik geldi kafasıyla ya da ayağıyla şu şekil geldi. Şu şekil takıldı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sağ olun.